Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Nalan Bayrak adlı yazar arkadaşımızın Bahçıvan ile Ahsen Sultan adlı masalını okuyacağım. Seslendiren Belgin Battal. İyi dinlemeler. Bahçıvan ile Ahsen Sultan. Dünya dertlerinden çok sıkıldım. Merhametli ve duyarlı okurlar, siz de sıkıldınız eminim. O halde bir varmış bir yokmuş diye başlayayım masala. Ülkenin birinde gülleri çok seven bir padişah varmış. Sarayın yetenekli bahçıvanı yıllar geçtikçe yaşlanmış ve bir gün aniden ölüvermiş. Padişah çok üzülmüş, günlerce yas tutmuş. Üzüntüsü biraz azalınca bahçeyi dolaşmaya çıkmış. Güllerin solduğunu, yaprakların döküldüğünü görünce yeni bir bahçıvan bulmaya karar vermiş. Ülkenin her yanına haber salmış. Bahçıvanım diye gelenleri denemiş. Gelenlerin kimi güllerin dibini çapalayamamış, kimi ağaçları budayamamış, kimi de yanlış gübrelemiş. Padişah tam ümidini kesmişken kara kaşlı, kara gözlü, boylu poslu, güçlü kuvvetli bir genç çıka gelmiş. Bahçıvanım demiş delikanlı. Çok gençsin. Gül yetiştirmekten ne anlarsın? Otuz gün deneyin, eğer beğenmezseniz derhal giderim buradan. Tamam, başla. Bir göreyim işini. Genç bahçıvan gülleri çapalamış, budamış, gübrelemiş. Otuz gün sonra güllerin mis kokusu etrafa yayılmış, renkleri göz kamaştırmış ve delikanlı sarayın bahçıvanı olarak kabul edilmiş. Padişahın Ahsen adında güzeller güzeli bir kızı varmış. Kızın saçları upuzunmuş. Dört kulaç mı desek, beş kulaç mı desek? Ey okuyucu, Rapunzel'in saçları gibi uzun olsun istedim sultanın saçları. Ahsen Sultan bir gün bahçedeki güllere bakarken gözleri kamaşmış, büyülenmiş. Bunun üzerine saçlarını tutan nedimeleriyle bahçeyi dolaşmaya çıkmış. Bir de ne görsün, bahçıvan güllerle konuşuyor. Sultan yaklaşınca ayak seslerini duyan bahçıvan başını kaldırmış. İşte o anda göz göze gelmişler ve elleri ayakları titremiş. Yürekleri fırlayacak gibi olmuş. Bahçıvana aşık olan Ahsen Sultan heyecandan dönmeye başlamış kendi etrafında. O döndükçe saçları bedenine dolanmış ve yumak gibi olmuş. Bu durumu gören muhafızlar bahçıvanı yaka paça huzura çıkarmışlar. Padişah, "Sen benim kızımı nasıl bu hale getirirsin?" diyerek hiddetlenmiş. Gözleri çakmak çakmak olmuş. "Ben bir şey yapmadım, kendiliğinden oldu" diyen delikanlıya inanmamış. "Atın şunu zindana, sonra da alın kellesini" demiş. Ama Ahsen Sultan bahçıvanın bir suçu olmadığını söyleyerek yana yakıla babasına yalvarmış.
Biricik kızına kıyamayan padişah ülkenin en ünlü büyücüsüne gitmiş. Büyücü ona, kızınız her yaprağı farklı renkten bir gül koklarsa bu durumdan kurtulur demiş. Padişah zindandan getirtmiş bahçıvanı. Kızım bu durumdan kurtulamıyor. Ancak sen yaprakları yedi renkli, eşsiz kokulu tek bir gül yetiştirir koklatırsan kızıma her şey yoluna girecek demiş. Delikanlı tamam demiş demesine ama tohumu nereden bulacağını, tohumu bulsa da gülü nerede yetiştireceğini bilmiyormuş. Bahçede ulu çınarın gölgesine oturmuş kara kara düşünürken bir peri belirmiş. Sevgili okur, bu periyi Kül Kedisi masalından aldım. Neyse devam edeyim. Perinin boyu el kadarmış. Sihirli değneğiyle yıldızlar saçıyormuş etrafa. Delikanlı derdin ne diye sormuş. Cevap alamayınca da burnuna dokunmuş değneğiyle. Bahçıvan irkilerek dalgınlığından kurtulmuş ve karşısında periyi görünce şaşırmış. Niye rahatsız ediyorsun beni peri kızı? Ne istiyorsun benden? Şuradan geçiyordum. Kederli gördüm seni. Derdini söyle yardım edeyim. Benim derdime çare bulunmaz. Senin derdin ne ola ki çare bulunmasın? Bahçıvan başına gelenleri bir bir anlatmış. Peri Kaf Dağı'nın ardında yarısı ak topraklı, diğer yarısı kara topraklı her türlü bitkinin yetiştirilebileceği bir ada olduğunu söylemiş. Oraya nasıl gideceğiz? Sihirli değneğimle. Peri bahçıvanın iki omzuna dokunmuş. Birlikte havalanmışlar. Gökyüzünde uçarlarken aşağıda tarlalar, köyler, hayvanlar çok güzel görünüyormuş. Padişah ülkesini çok adil yönettiği için halk çok mutluymuş. Sevgili okurum, gökyüzünden bakıldığında dünya kirli, akarsuların, denizlerin, göllerin, atmosferin, savaşlarda evleri harap olmuş acılı insanların, aç ve susuzların olduğu bir yer olarak görünür bilirsin. Neyse, keyfini kaçırmayayım. Bir ara aniden bulutların içine girmişler peri ile bahçıvan. Hayal gibiymiş her şey. Uzaktan çalı süpürgesiyle uçan siyah pelerinli kukuletalı cadı onları görmüş ve yakışıklı bahçıvanı kıskanmış. Sevgili okur, bu cadı Pamuk Prenses masalından ama uçurdum onu. Ne kadar eğlenceli değil mi? Hemen sihir yapmış ve periye dönüştürmüş kendisini cadı. Onlara yaklaşmış ve nereye gittiklerini, neden gittiklerini sormuş. Onlar da anlatmışlar olup biteni.
Bir yarısı ak topraklı, diğer yarısı kara topraklı adaya gidiyoruz demişler. Cadı onlara adanın kara topraklı tarafında bu çiçeği yetiştirebileceklerini söylemiş. Onlar da inanmış. Az gitmişler, uz gitmişler, sonunda adanın kara topraklı tarafına inmişler. Bahçıvan gül yetiştirebileceği uygun bir yer ararken ağzından ateşler çıkan yedi başlı bir ejderha ortaya çıkmış. Önce perinin sihirli değneğini parçalamış ve sonra bahçıvana yaklaşmış. "Seni şuracıkta yerdim ama şu an tokum. Yarın ne güzel kahvaltılık olursun," demiş. O arada peri bahçıvanın kulağına fısıldamış. "Korkma. Sabah gün doğarken sihirli değneğim geri gelecek. Ben de onu uykusunda taş edeceğim," diye fısıldamış. Gerçekten de öyle olmuş. Güneş doğarken sihirli değneğine sahip olan peri ejderhaya dokunmuş ve onu taşa çevirmiş. Peri, "Bundan sonra sana yardım edemem. Benim görevim buraya kadar," demiş ve yok olmuş. Bahçıvan adada az gitmiş, uz gitmiş, sonunda karşısına aşılamayacak kadar yüksek bir duvar çıkmış. Toprağa oturmuş. Şimdi ben ne yapacağım diye düşünürken aksaçlı, aksakallı, gül ağacından bastonuyla yaşlı bir adam aniden ortaya çıkıvermiş. Elinde anahtar varmış. Bahçıvan korkmuş, ayağa kalkıp birkaç adım geri gitmiş. "Korkma, yardım etmeye geldim," demiş yaşlı adam. "Sana bir soru soracağım. Cevabını beğenirsem kapıyı açacağım." Bastonunu yere sertçe vurmuş ve vurmasıyla toprağın üstüne bir kese altın ile bir çapa çıkmış. Yaşlı adam sormuş. "Hangisini seçersin? Altını mı, çapayı mı?" Bahçıvan, "Ahsen Sultanımı kurtarmak için renkli çiçekler yetiştirmeliyim. O yüzden bana altın değil çapa gerekli," demiş. Aşka sadakati ifade eden bu cevabı çok beğenen yaşlı adam anahtarla kapıyı açmış. Bahçıvan içeri girince etrafı ağaçlarla çevrili büyük bir tarlayı, tarlanın kıyısında suyu pırıl pırıl parlayan şırıl şırıl akan bir dereyi, derenin yanında çatısı kiremitli, mavi badanalı şirin bir kulübeyi görmüş. Çok susamış. Dereden bir avuç su içecekken aniden bir kurbağa zıplayıp taşa oturmuş. Ey sevgili okur, bu kurbağayı Kurbağa Prens masalından hatırladın mı? Kurbağa, "Hey genç adam, bu suyu içemezsin de kullanamazsın da." "Neden?" demiş bahçıvan.
Suyu kullanabilmek için önce su kabağından kap yapmalısın ve sonra her gün kulübedeki yaşlı kadına su taşımalısın. Sevinçle, "Tamam, bundan kolay ne var?" demiş bahçıvan. Her sabah ilk iş olarak yaşlı kadına su götürmüş. Kadın da ona gül tohumları vermiş. Güller topraktan çıkıp boy verince bahçıvan onları çapalamış. Üç ay sonra her yan rengarenk güllerle dolmuş. Kırmızı, pembe, sarı, beyaz, mor, hatta mavi ve yeşil. Adeta gökkuşağı. Ama onun tek bir isteği varmış. Her yaprağı ayrı renkten oluşmuş rengarenk bir gül. Üzülmeye başlamış. Yaşlı kadına söylemiş derdini. O da ben biliyorum çaresini demiş ve sözüne devam etmiş. Bahçenden her biri farklı renkte yedi dal gül getir bana demiş. Bahçıvan söyleneni yapmış. Yaşlı kadın kırmızı gülden bir yaprak, pembe gülden bir yaprak, sarı gülden bir yaprak, beyaz gülden bir yaprak, mavi ve yeşil gülden bir yaprak, su kabağından kabın içine koymuş. Gül yaprakları uçuşmuş savrulmuş. Sonunda her bir yaprağı farklı renkte, eşsiz kokulu tek bir gül ortaya çıkmış. Yüzü gülmüş bahçıvanın. Çok teşekkür etmiş yaşlı kadına. O sırada peri kızı yine çıkmış ortaya ve omzuna konmuş. Hadi gidelim artık demiş. Gökyüzüne yükselmişler. Bahçıvan çok mutluymuş. Elindeki rengarenk gülü sımsıkı tutuyormuş. Uzaktan cadıyı görmüşler ama umursamamışlar. Sonunda sarayın bahçesine gelmişler ve peri kızı onu çınarın altına bırakmış. Benim görevim buraya kadardı deyip görünmez olmuş. Muhafızlar elinde rengarenk tek bir gül ile bahçıvanı görünce önce şaşırmışlar. Sonra hiç vakit kaybetmeden padişahın huzuruna çıkarmışlar. Padişah hayretler içinde, "Sen ne yaman bir gençmişsin, sözünde durdun, renkli gülü getirdin" demiş. Gülü koklayan Ahsen Sultan'ın saçı açılmış. Padişah kızına sormuş, "Sen bu genci seviyor musun?" diye. "Evet" demiş kız, "hem de çok." Bunun üzerine padişah evlenmelerine izin vermiş ve damat adayına vezirlik teklif etmiş. Bahçıvan bu teklife şöyle karşılık vermiş. Ben devlet işlerinden anlamam ama gül yetiştirmeyi iyi bilirim. Müsaadenizle bahçıvanlığa devam edeyim. Padişah onun yükseklerde gözü olmamasını ve işine bağlılığını takdir etmiş. Düğün hazırlıkları başlamış. Sonra kırk gün kırk gece düğün yapılmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de bahçıvanın başına. Sevgili okur, siz de bir elma alın elinize, şifa niyetine yiyin.